Evet, e, Cumhuriyet Meclisi'nin bahçesindeyiz. Bugün yine e, yasama günü meclisin e, ve hükümet e, nisabı sağlayabilecek mi? Yeni yasama yılını açabilecek mi? E, hepimiz bunun merakı içerisindeyiz. E, tabii e, sabahtan beridir e, mecliste e, farklı toplantılar e, devam ediyor. E, gündem yoğun mecliste. E, şu an e, meclisin e, oturumunu açmaktan ziyade e, erken seçim için e, bir görüşme var. E, tabii e, meslektaşım e, Sayın Aytuğ Türkkan da e, sabahtan beridir burada e, kulis bilgilerini e, meclisten gelişmeleri takip ediyor. E, evet e, Aytuğ Bey, e, bugün e, sabahtan beridir e, tabii bir yoğunluk var mecliste, bir hareketlilik var. E, nedir bugün içeride gelişmeler?
Aslında tam bugün değil, dünden başladı bu iş. Çünkü dün Sayın Başbakan parti liderlerini aradı. Önce tabii kendi rakipleriyle e, kotardığı bir durum oldu. Yani e, kendi rakipleriyle değerlendirdi erken seçim tarihini.
Başkan adaylarıyla.
Çünkü bugün meclis eğer açılmış olsaydı e, Ad hoc komitenin ürettiği, ki bu, biliyorsun bu ad hoc komite kararının anayasaya aykırı olduğu yönünde iddialar var. Hatta mahkemeye başvuru var.
Evet.
Muhalefet bu o, Nisan ayını benimsemedi. Bu metodu da benimsemedi. E, zaten nisaba da destek vermiyor. Sayın Serdar Denktaş mecliste değil. E, o yüzden nisap da yok.
Ha, şu onu da sorayım. Yani şu an hükümetin nisabı var mı?
Nisabı yok. Biliyorsun hükümetin nisabı yok.
Hükümetin nisabı yok.
E, o yüzden e, dışarıdan ancak e, muhalefetin desteğiyle açılabilir ama e, ad hoc komite kararı da destek olmadığı için Sayın Başbakan hafta sonu bu girişimleri yaptı. Önce kendi rakipleriyle e, Şubat tarihi, işte Ocak sonu, Şubat başı daha doğrusu bu e, değerlendirildi. Rakiplerinden de onay aldı Sayın Başbakan. Çünkü daha önce biliyorsun bir hodri meydan çekti.
Evet.
Sonra kendi partisi içerisinde sen nedir yaptığını dendi ve geri adım atmak zorunda kaldı. Bu kez onu tecrübe etmiş. Önce rakiplerinden onay aldı. Sonra dün siyasi parti başkanlarını aradı.
Onlarla görüştü. E, bugünü e, danışma kurulu toplantısı çağıracağını ve e, işte altı Şubat tarihi düşünüldüğünü, e, bununla ilgili onların fikirlerini de almak istediğini söyledi. Dolayısıyla bu danışma kurulu toplandı bugün. Ee, ilk yarısı da bitti. Maçın ilk yarısı bitti.
Evet.
Cumhuriyetçi Türk Partisi grup toplantısı yapmak istedi bu konuşulanlarla ilgili olarak. Bildiğimiz kadarıyla şu an C T P grupta, grup toplantısında altı Şubat tarihini değerlendiriyor.
Evet, altı Şubat tarihini değerlendiriyor.
Ee, tabii daha başka neler konuşuldu onu bilemiyoruz. E, çünkü e, örneğin Halkın Partisi'nin e, şu tarihten ziyade şu e, talebi de var. Ulusal Birlik Partisi'ne gidilmesin seçime. Yani mevcut hükümetten de ziyade Ulusal Birlik Partisi'nin işte etkin olacağı bir hükümet değil, bir geçiş hükümetiyle e, yani yine örneğin seçilecek olan aday Faiz Bey olur, ne bileyim Zorlu Bey olur veyahut da e, Sayın Başkan olur.
Yani şu anki mevcut hükümetle olmadı.
E, kim olacaksa olsun onun kuracağı bir e, geçiş hükümeti ancak gidilsin şeklinde bir talep var. Ama benim iz, öğrendiğim kadarıyla çok talep e, şey görmedi. Yani daha çok e, Ulusal Birlik Partisi buna karşı çıkıyor zaten.
Karşılık görmedi bu.
altı Şubat tarihi üzerine şekillendi e, bu konu. E, bu bir taraftan da yaz, yazıyorum. Yani daha fazla bilgiler almaya çalışıyorum ama e, şu an itibariyle görünen Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin alacağı karar eğer altı Şubat'a onay verilecekse e, bugün meclis toplanır bilemiyorum.
Evet.
Yani şu anlamda bilemiyoruz. Çünkü şey geri çekilmesi gerekiyor. E, Ad hoc komite kararının önerisinin geri çekilmesi ve yeni öneri olarak altı Şubat önerisinin meclise sunulması gerekir.
Önerisi.
E, muhtemelen bu anlaşmaya varılırsa zaten nisap sorunu ortadan kalkmış olacak. Çünkü bunu oylayabilmek için e, muhalefet de e, nisaba destek verecek. Ama onlar bugün olur mu?
Yani evet.
Bir sonraki toplantıya mı kalır? E, bunu göreceğiz tabii.
E, tabii e, anladığımız şu, e, muhalefet e, eğer erken seçim tarihinde anlaşılırsa nisaba destek verecek.
Yani e, teyit etmemekle birlikte görünen o, çünkü zaten eğer bir uzlaşınız varsa bunu buna gidebilmek için mecbursunuz bu meclisi açmaya.
Görülen onaylayabilmek. Evet. Ama e, şunu da yani e, tekrardan tabii ki e, bizi izleyen e, izleyicilerimizin de e, benimsemesi için e, söyleyelim. Şu anda hükümetin nisabı yok. Meclis, yani hükümetin nisap meclisi açma gibi bir durumu söz konusu değil.
Evet, görünen o.
E, hükümetin e, nisabı yok. E, o yüzden meclis yine bugün kilitlenmiş durumda.
Evet, bu erken seçimle ilgili bir karar alınırsa, e, ortak bir karar, o zaman kilidi en azından açılmış olacak. Ha, bugün mü toplanır, bir sonraki toplantıya mı kalır, onu da e, bekleyip göreceğiz. Bakanlar girip çıkıyor. İşte az önce konuştuk.
Evet.
E, danışma kuruluna katılan bakanlara da sorduk. E, Ama herkes ne diyor? Yani neyi konuşalım ki işte bakalım çıksın meydana, ne olacağı çıksın meydana.
Aynen öyle. Tabii e, yani iki bin yirmi iki yılı zor bir yıl. Yani e, baktığımız zaman e, yerel seçimler de bekliyor bizi iki bin yirmi iki yılında. E, ve e, öyle bir şeydeki yani e, toplum icraat bekliyor. Fakat e, bir seçim olacak. Tabii bu seçim yasakları anlamına geliyor.
Evet.
E, bütçe bekliyor bizi. Arkasına e, seçim. Onun arkasına e, çok kısa bir süre sonra yerel seçim yasakları ve yerel seçim.
Yerel seçim.
Yani iki bin yirmi iki yılının aslında yani e, ilk e, altı ayını şu anda kilitlemiş durumda. Yani altı ayı e, kaybetmiş durumda.
Evet.
Ölü diye, ölü dönem diyebiliriz.
Yani bu, bu, bu konjonktürde başka bir şans yok zaten. Yani e, her türlü iki bin yirmi iki yılının ilk yarısı kayıptır. Ha burada önemli olan nedir? Konsensusla eğer gidilirse, ki arayışta odur, en azından bütçenin sıkıntısız geçmesi sağlanır. Çünkü eğer bütçe geçemezse on ikide birini kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Bu da elbette bu kadar mali sıkışıklığın içerisinde işte koronavirüs için harcanan bir sürü rakamlar var.
Bir de tabii seçim harcamaları.
Seçim harcamaları vesaire. Yani bütçenin e, sağlıklı geçmesi gerekiyor. Ben burada muhalefetin de e, şey e, yani her şeye rağmen muhalefetin de daha aklı selim adım atacağını düşünüyorum. Çünkü sonuçta e, hepimizin, toplumun yaşayacağı ortak bir sıkıntı.
Toplumun.
Zaten muhtemelen Ulusal Birlik Partisi kurultayından sonra benim kanaatimdir bu. Farklı bir yönetim geleceği için bu farklı yönetimle e,
Evet, ona da aslında değinecek, onu da soracaktım. Ee, tabii e, U B P'nin şu anda ilçe e, başkanlığı, büyük ilçelerin e, bütün e, şeyleri, seçimleri yapıldı. İlçe başkanlıklarının yapıldı. E, peki e, ilçe başkanlıkları tabii ki bir gösterge değil netice itibariyle e, tecrübeli, yıllardır e, devam eden, yani hangi başkan gelirse gelsin e, görevde kalan ilçe başkanları da var, sevilen ilçe başkanları da var. Yani onun adamıdır diye seçildi, bunun adamıdır diye seçildi den ziyade e, birçok ilçe başkanı zaten hala hazırda e, sevilen ilçe başkanları da var devam eden görevine. E, peki e, izlenimleriniz, kurultayla ilgili izlenimleriniz nedir? E, değişim sinyali mi veriyor Ulusal Birlik Partisi?
değişim sinyali veriyor bence. E, şimdi birinin aday olup olmaması önemli değil. X bir şeyin, e, ilçe başkanının.
İlçe başkanlığı.
O ilçe başkanının neye sürükleyeceğidir önemli olan kitlesini.
Evet.
Yani e, şunun adamıdır demek değil ama kendisine sordukları zaman Sayın Başkan ne yapıyoruz? Benim adayım şu isimdir der.
Benim gönlümde yatan aslan bu.
O zaman bir kitlesini oraya yönlendirmiş olur. O açıdan önemlidir. E, gördüğümüz zaman e, şu anda tek bir e, ilçe seçimi bitmiş değil. E, Benim bilgim, benim izlenimim, benim elde ettiğim nokta mevcut iki aday yarışıyor Girne'de.
Evet.
Ee, biri benim bildiğim Sayın Faiz Sucuoğlu'na daha yakın bir aday, biri Sayın Hasan Taçoy'a daha yakın bir aday. Yani Ersan Bey o yarışı içinde yok aday olarak, o anlamda söylüyorum.
Evet.
Ee, bir Mağusa'yı belki ayrı tutabiliriz. Orada mevcut başkan yeniden güven tazeleyen başkanın tavrı e, Ersan Bey noktasında olabilir e, diye. E, ama çok da açık değil. Yani Faiz Bey'e de uzak değil denir.
Evet.
E, diğer ilçe başkanlıklarında e, görebildiğim kadarıyla Faiz Bey'e yakın isimler e, oraları e, domine etmiş. E, seçimsiz yerlerde de böyle bir şey var görebildiğim kadarıyla, bilebildiğim kadarıyla. E, yani bence benim görebildiğim kadarıyla bir değişim e, olacak Ulusal Birlik Partisi'nde. E işte bu değişim de e, kim olacağı önemli tabii. E, muhalefetin muhalefetle uzlaşıcı bir tavır içerisinde yürürse çok daha e, o ilk soruya dönelim hemen. Yani iki bin yirmi ikinin zorluğu noktasına e, daha uzlaşıcı bir tavırla hareket edilirse eğer e, bütçede de sıkıntı çıkmaz. E, olası diğer sıkıntılara da birlikte yani göğüs gerilebilir.
Evet. E, tabii şimdi e, yani e, şunu sorayım. Ersan Bey'i ikinci turda görüyor musunuz? Yani
Ben çok emin değilim bu konuda. Hatta ben ilk turdan bile bitebileceğini düşünenlerdenim açıkçası.
ilk turda biraz zor bir, uzak bir ihtimal bence ama.
Olabilir, yani uzak bir ihtimal olabilir ama biterse de şaşırmam, öyle söyleyeyim. İkinci tur noktasında da e, benim tahminim Ersan Bey'in orada olmayacağı ama yirmi dört saat çok farklıdır siyasette.
Evet.
Son dönemde son dönemde de bir nebze daha şey e, atak olduğunu görüyorum Sayın Ersan Saner'in.
Öyle de bizim ülkemizde.
İkinci tura kalma ihtimali var mı? Elbette var. Ee, ama bu seçim ilk turda biter mi? O da ihtimal dahilindedir diyorum ben. Ee, çünkü Ulusal Birlik Partililer belli ki bana göre kararını vermiş gibi duruyor ama dediğimiz gibi yani süreç geçen şeyi hatırlayalım. Yani bitmiş bir kurultay bitmedi.
Kurultay.
Ee, o yüzden böyle çok net bir şey ifade etmek çok mümkün değil. Havada kalıyor sonra.
Tabii kurultay sonrası eğer e, Ulusal Birlik Partililer e, bir değişim sinyali verirse ki zaten yani e, Ulusal Birlik Partililerden de yani e, duyduğumuz, yani kendilerinin de dile getirdiği e, sadece parti başkanı değil başbakan da seçiyor. Yani e, Ulusal Birlik Partililer e, bir e, yine bir zaten hükümet değişikliği mutlaka bekliyor bizi.
E mutlaka, mutlaka.
Evet, işte bu ne olur, rudur tartıştığımız.
E, evet.
Mesela muhalefetin hani beklentisi e, bir teknokrat hükümetle mi gidilir? Bana kalsa sağlıklısı budur aslında. Yani benim gördüğüm budur. Ama siyaset gibi.
Yani siber hükümeti, yani hatırlayacağı, hatırlama üzere.
Evet, zaten bu maksimum üç aylık bir hükümet olacak.
Evet.
Yani maksimum üç ay. Kasım, Aralık, Ocak. Yani Şubat'ta eğer seçime gidiyorsak üç aylık bir hükümet olacak. Bu üç ayda zaten yegane iki önemli işi var. Ee, biri şeydir, seçim yasası, diğeri de bütçe. İki, bu ikisini yapması gerekiyor. Ve mevcut işte altı yedi yasa var sanırım şu anda.
Evet, birçok kişinin beklediği yani
O, onay almış olan, komiteden oy birliğiyle geçmiş olan bunları e, yasallaştırmak. Yani
yani zaten kısa bir süre kaldığı için seçime ve ortada bir bütçe e, ve yasalar da olduğu için sanırım yani e, mantıklı da bu çünkü yani e, netice itibariyle se-
siyaset mantıkla yürümüyor işte, sorun orada.
ama a, baktığımız zaman yani seçim, evet.
Yani gücü elinde bu gücü elinde tutmak isteyen bir başkanla devam edecekse örneğin, o yani yine bir azınlık hükümetiyle devam edebilir. Ha ne olur ama işte o zaman sürekli şimdiki gibi bir gerginlik, işte toplandıydı, toplanmadıydı, toplanacaktı, toplanmayacaktı.
Evet.
Bakın mağdur olan kimdir bu bu kadar şeyin içerisinde?
Toplum.
En çok da hazırlanmış yasa tasarısı, işte af yasası bekliyor, muhaceret af yasası.
Evet. Yani birçok kişi zaten gözü kulağı yani zaten e, meclis kapanmadan geçeceğiydi e, muhaceret affı.
Evet.
E,
Bu siyasi çekişmeler, bu gergin ortam topluma yansıyor olumsuz olarak ve işte bu yasaları bekleyen, muhaceret yasası sadece insanlar değil, iş dünyasında çok yakından ilgilendiren bir yasa, talep edilen bir yasa.
evet.
Kalıyor işte böyle. O yüzden uzlaşıcı gitmek bence e, yeni eğer bir başkan değişikliği olacaksa daha uzlaşıcı bir tavır e, belirlemesi toplum yararına olacaktır diye düşünüyorum. E, ben zaten yani siyasi, bu ülkede yirmi yıldır siyaseti takip eden bir insan olarak keşke hep teknokrat hükümetler olsa diye içimden geçiririm ama bu siyasi konjonktürde bizim bu siyasi yapımızla e, bu çok mümkün olmuyor.
Aynen öyle.
E, o yüzden göreceğiz. Yani otuz otuz bir Ekim çok önemli. Bugün de işte bu meclisin durumunu görelim. Bakalım ondan sonra zaten netleşecek. Bugün bir uzlaşı çıkarsa sonrasında daha kolay olacak iş.
Evet. Bekleyip göreceğiz. Yani beklemekten başka şu an çünkü e, normal şartlarda vekiller, e, bakanlar buralarda kalabalık e, dolaşır ama bugün
Bir şey yok zaten. Yani söyleyebilecekleri bir şey yok, yapabilecekleri bir şey yok. Onlar da bekliyor. İşte danışma kurulundan bir onay çıkarsa e, süreçte zaten artık e, meclisle birlikte başlamış oluyor. Yani meclisteki onay prosedürünün yerine gelmesiyle birlikte başlamış oluyor ve e, resmi anlamda da seçim startını vermiş oluruz o zaman.
evet. Aynen öyle.
E, ama zaten Ulusal Birlik Partisi için şu anda seçimden çok daha önemli olan kurultay olduğu için e, onun zaten startı çoktan verilmiş. E, o bitecek. Sonra da e, genel seçimlere yöneleceğiz.
Yani kurultay bütün düğümü kurultay çözecek.
Öyle görünüyor. Öyle görünüyor.
Evet. E, Biz e, meclisteyiz, takipteyiz, e, kulis yapmaya, e, elimizden geldiğince e, bilgileri almaya devam edeceğiz ve gelişmeleri size aktarmaya için e, görüşme, yani şu anda mecliste biz de e, görüşmeleri yapmaya, e, vekillerin kulağı, artık kulağımıza ne fısıldayacak, kimler neler fısıldayacak ya da e, hangi sorularımıza yanıt bulabileceğiz. E, bunu bekleyip göreceğiz. E, tabii ki yayının başında da ifade ettiğimiz gibi şu anda mecliste e, sabah saatlerinde bir danışma kurulu toplantısı gerçekleştirildi. E, bitmedi henüz toplantı, ara verildi. Cumhuriyetçi Türk Partisi altı Şubat, e, erken seçim tarihi altı Şubat için e, şu anda e, gör, kendi e, grubunu toplamış ve bunu görüşüyor. Tabii başka konular var mı bunu e, konuşulan, yani bizim bildiğimiz net olarak altı Şubat tarihinin görüşüldüğü, ama bunun dışında farklı konular gündeme geldi mi bilmiyoruz e, danışma kurulunda. E, bekleyip göreceğiz. E, danışma e, C T P'nin grup toplantısının ardından danışma kurulu devam edecek toplantısına, ama şu an için yani hükümetin nisap sorunu devam ediyor. Hükümet nisabı sağlayabilmiş değil. E, D P milletvekili Sayın Serdar Denktaş mecliste değil. E, yani o yüzden e, şu anda yani yirmi bildiğimiz kadarıyla, yani Serdar Bey harici bir eksiklik var mı onu bilmiyorum şu an. E, eğer e, hükümetle muhalefet uzlaşırsa nisap düğümü çözülecek ve e, muhalefetin desteğiyle meclis açılacak diye umuyoruz. Ama bugün olur mu bunu da bilmiyoruz. E, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. E, gelişmeleri sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalınız.